Termosa Akademi'den merhabalar. Ben Selim. Bugün Thetford C400 serisi kasetli tuvaletleri anlatacağız. Thetford, karavan dünyasında kullanıcıları için kaygısız seyahat ve ev konforu ilkelerini benimseyen firmaların başında gelir. Thetford C400 modelleri bu ilkelere tam olarak uymaktadır. Çıkarılabilir atık tutma tankı karavanınız için nihai sıhhi çözümdür. Thetford C400 serisinde iki farklı model vardır. Bu modeller arasında temiz su depolu ve deposuz olarak ayrılmıştır. Geri kalan tüm özellikleri ve ölçüleri aynıdır. Eğer temiz su deposu olan yani C402 kasetli tuvaletiniz varsa temiz su tükendikten sonra manuel olarak doldurmanız gerekir. Temiz su deposuz yani C403 kasetli tuvaletiniz varsa ana su deposundan suyu otomatik olarak çeker ve siz her sifona bastığınızda ana devreden su sevkiyatını gerçekleştirir. C402 ve C403 modelleri 12 volt elektrikli sifon özelliği sayesinde modern sifon kullanım keyfi sunar. Tuvaletin su sevkiyatı siz sifona bastığınız müddetçe gerçekleşir. Sifona basmayı bıraktığınız anda su sevkiyatı durur. Thetford C402 ve C403 modelleri piyasadaki en yüksek oturma yüksekliğine sahip kasetli tuvaletidir. Hafif, yüksek kaliteli ve dayanıklı malzemelerden yapılan kasetli tuvaletin yük taşıma kapasitesi maksimum 120 kilogramdır. Tuvaletin yan tarafında bulunan 3 seviyeli göstergesi sayesinde kasetin doluluk oranını görüntüleyebilirsiniz. C402 temiz su depolu olduğundan dolayı gösterge panelinde ek olarak temiz su deposunun göstergesi de vardır. Thetford kasetin 3'te 2'lik kısmı dolduğunda boşaltılmasını tavsiye ediyor. Bunun sebebi karavan hareket halindeyken tamamen dolu olduğu anlarda sızma ve taşma yaşanabilmektedir. Bu sebeple tamamen dolmadan boşaltılması gerekmektedir. Tuvaletin ön yüzünde bulunan mandal ile tuvaletin kasetinin kapağını açıp kapatabilirsiniz. Kasetimizin ön yüzünde bulunan conta karavan içerisinde kokuyu ve atık sızıntısını engeller. Bu sayede kokusuz ve konforlu bir kullanım avantajı sağlar. Contamızın periyodik bakımlarını sağlamak için halk arasında turuncu kimyasal olarak bilinen Thetford'un conta yağlama spreyini düzenli olarak kullanmamız gerekmektedir. Bu kimyasalı kapıların, kilitlerin, menteşelerin, tente raylarının, bisiklet ve benzeri aparatların periyodik bakımlarında da kullanabilirsiniz. Avrupa'da son zamanlarda alınan kararlardan sonra karavanlarda maceratörlü tuvalet kullanımı tamamen yasaklandı. İlerleyen zamanda buna benzer kararların ülkemizde de alınacağını düşünüyorum. Maceratörlü tuvaletler tamamen yat ve tekneler için tasarlandığından dolayı karavan içerisinde koku ve sızıntı yapar. Bu sebeple size konforlu bir kullanım keyfi sunmaz. Tuvaletin kasetinin arka tarafında bulunan mandalı yukarıya doğru kaldırdığımızda kaseti yerinden çıkarabilirsiniz. Bugün size Thetford C400 serisi kasetli tuvaletleri anlattık. Merak ettiğiniz soruları yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Ayrıca tüm ürünlerimize termosa.com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.